Para verdim. İnşallah güzel bir gösteri yaparlar. Neyse. Birazdan perde açılacak. Gösteriyi göreceğim ya. O kadar para verdim be. Neyse. Bakalım nasıl bir gösteri yapacaklar. Ha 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 ha. Ben şeytanım. Dünyayı basacağım. Sizi de benim aldığım üçgene alarak bu üçgenin içinde hapsedeceğim. Ha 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 ha. Ben Melek. Ben çok iyiyim. Sizi kendi bulunduğum koruma kalkanına alırım ve oradan güvenli bir şekilde hiçbir şekilde kimsenin size kötülük yapamaz. Ah. Hı? Ne oldu ya? Kaç saattir uyuyorum ben. Gösteri bitmiş, perdeler kapanmış. Herkes gitmiş. Sadece ben burada kaldım ya. Bunun için ben ne kadar para verdim ya. Hiçbir şey de izlemedim. Sadece boş boş konuşmalarını dinledim ya. <laughs> Boşu boşuna para verdim. <laughs>